Yüzü delik deşikti ama mucize dokunuşla ipek gibi oldu. Öyle Bir Geçer Zaman ki dizisinin Berrin'i Yıldız Çağrı Atiksoy müthiş değişimi Süper Kulüp'e anlattı.
Öyle Bir Geçer Zaman ki dizisinin ilk bölümlerini izleyenler hatırlayacaktır. Berrin'i oynayan Yıldız Çağrı Atiksoy'un yüzü deyim yerindeyse delik deşikti.
Sen kimi uyarıyorsun be? Zavallısın oğlum sen, zavallı! Kişiliksiz, dengesiz tekisin!
Hanımefendinin cildindeki deformasyon yoğun makyajla bile kapatılamıyordu.
Sen de tıpış tıpış ona gittin. Kendi gözlerimle gördüm.
Ama son bölümlerde görülüyor ki Berrin'in cildi kaymak gibi olmuş.
Ben seni çok özledim.
Pürüzsüz, o eski halinden eser yok şimdi.
Çok naziksin.
İşte önceki hali ve şimdiki hali yan yana.
O eski halimden eser yok şimdi.
Süper Kulüp'e konuşan Yıldız Çağrı Atiksoy, yüzündeki deformasyonun sağlık sorunu nedeniyle oluştuğunu söyledi.
Arkadaşlar benim bir rahatsızlığım var. Onunla ilgili cildimde problemler çıktı.
Deformasyonun sivilce kaynaklı olmadığının altını çizen Atiksoy, hastalığıyla gündeme gelmekten rahatsız.
Yüzümdekiler benim sivilce değildir.
Nedir efendim? Nedir rahatsızlığınız?
Bunu söyleyemem. Zaten yeterince devlet meselesi haline geldi yüzüm.
Şöhret sıkmaya başlamış.
Herkes benimle ilgili her şeyi söylüyor.
Gelelim aşk mevzuuna. Rol arkadaşı Tolga Güleç'le öpüşme girişimi esnasında yakalamıştık.
İyi akşamlar.
Şoke olmuşlardı o anda. Görünen köy kılavuz istemez ama halen yalanlıyor hanımefendi.
İlişkim yok. O sizin uydurduğunuz bir şey, siz cevaplayın.
Görüntü her şeyi özetliyor oysa.
Görüntüleyebilirler. Şimdi yine onların yanına gidiyorum ben, arkadaşlarımın yanına.
Neyse, belki de ayrıldılar.
Aranızda aşk var mı? Hadi bakalım. Yüzyılın sorusu.
Üzerine gitmemekte fayda var.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yıldız Çağrı Atiksoy, soluğu dizide Necati'yi canlandıran
Bu Mete geldi üzerime saldırdı.
Sercan Badur'un yanında alıyor. Genç oyuncunun uzun süre önce diziden ayrıldığını hatırlatalım.
Helvacı helva yapar, helvasına bal katar.
Kulübü.